Sen rengarenk çiçeklerin açtığı, içinde çocukların dolaştığı, börtü böcek, kuş kelebek, tabiatın oynaştığı kocaman bir bahçesin. Yaprağın üstünde tüy kadar hafif, toprağa gömülü tohumlar ve çıplak ağaçlar üstünde bir yığın kabuk. Tüm o ihtişamın dokusu sende ve bitimsiz hanımeli, yasemin, lilyum kokusu sende. Anlamazdım hiçbirinden, mahir bir bahçıvan olmasaydım. Ne o kokuların esiri olur, ne o toprağa tutulur, ne goncanın içinde kaybolurdum bir bahçıvan olmasaydım. Yazık ki ben işine sevdalı bahçıvan, her gün girerek o ihtişamlı bahçeye budanmadık ne bir dal, sulanmadık ne bir kök bırakıyorum. Usulca dokunuyorum yapraklarına gül ağacının. Suyunu, kokusunu içime çekiyorum. Dikenlerini avuçlarıma batırıyorum. Başımı ne yana kaldırsam o koku, o dallar, o yapraklar. Bahçe benim, bahçıvan da benim ancak hiçbiri bana ait olmayacaklar. Sen rengarenk çiçeklerin açtığı, içinde çocukların dolaştığı kocaman bir bahçesin. Ben her zaman amade ve her çileğe revan, raihasına meftun olduğu bahçenin gölgesine hasret kalmış bahçıvan.